Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Taha var ve Tower Battles oynuyoruz.
İyi misin Muhammed? Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hadi neyse.
Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz kodu yazabilirsiniz ama
Kaç para veriyor?
yani bu kadar diyebiliyorum. Acaba süresi mi geçmiş? Bakayım.
6 tane şey değil mi?
Bilmiyorum. <laughs> Hatırlayamadım.
Hey, bana verdi galiba. Diyor ki data verir.
O ona basmayacaksın.
Ya, neden?
<laughs> Yok ya, süresi geçmiş.
Allah'ım ya.
Neyse, Towers. Bu bedava. Ben aldım bunu. Oyun vermiş.
Ben aldım.
100 liram var.
Fragger mı sniper mı alak? Hangisini alak?
Sen Fragger al, ben Sniper alayım.
Yok, ben sniper'ı çok seviyorum. Kesin nişancı olduğu için.
Tamam hadi ben Fragger alayım.
Ben de aldım gitti.
Ben Servers. 1v1 kapışıyorsunuzdur bunda co-op.
Co-op gerek ya.
Ne ki?
Beraber oynama galiba. Co-op'tan anladım. Co ne demek onu şey anlamadım. Neyse co-op gerek işte.
Şuradan sesini açayım da azıcık. Şöyle.
Çok açma ya.
Heh, ben girdim. Ya biri geldi. Bu ne? Ha.
Seyirciler rahatsız olacak sonra.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz şu an kendi hesaplarımızda değiliz. Yan hesabımızdayız. Bir kere de böyle video çekelim dedik. İki kere.
Aa, o kim ya?
Aa, kendi başkandı galiba o.
<laughs> Nereden biliyorsun?
<laughs> Şaka şaka. Biz hala gitmedik. He, gittik.
Gidiyoruz. Survival mode.
İnşallah zor değildir. Aa, Borderlands seçecek mi?
Bu 181, 207, 269.
269, 269.
O yüzden 169'u seçerim.
Ben de geldim. Benimki biraz kasıyor da.
Ama oyun yüklenmedi daha.
Hadi be, benimki de girsin.
Oley.
Ben geldim de. Gelmedim gibi. Heh, tamam. Ready'ye bas, başlasın.
Hı.
Hı, tamam.
Hoppa, nereye düştüm?
Aa, ben yer dibine girdim. Şimdi bu haksızlık değil mi? <laughs>
Bir tek buraya yüklenmiş.
Harita yüklenmedi.
Bekle bekle, yüklenir şimdi.
Bir tane sniper bekleyeceğim ben. Ya da sniper parası var mıdır ki?
Niye yüklenmiyor?
Aa, çok değişik.
Şu grafikler full yap ya.
Benim grafiğim benim de 100.
Aha başladı.
Heh, yüklendi. Sen Frigger koy, ben sniper.
Ha.
Sen Frigger koy, ben sniper.
Aha koydum bir yere de. Heh.
Aa, ben koyamıyorum sniper'ı. He, yükseğe koymak lazım.
Bu ne? Para bastım.
Koydum.
Aa buraya da geliyor. Ne oldu?
450 bekliyorum ben. Bir tane daha sniper parası.
Aha sniper. Bunu sen koymuşsun.
Evet. Senin Frigger de iyi iş yapıyor. He, toplu toplu vuruyor. Aa, bak hepsini öldürüyor.
Evet.
450 geldi benim. Basayım şuna. 900 istiyor.
Ben 650 lazım.
Artık basamam. Bir tane daha bekleyeceğim. Bir tane skat koyalım mı?
Yok ya.
Neden?
Bu ne ki ben bilmiyorum.
Belki saldırıyordur.
İyiymiş ya. Tek tabancalı.
Vuruyor en azından. Ben de koyayım bir tane param gelince.
100 lira.
Param gelince ben de koyacağım. Bence onu tam şuraya koysak daha iyi olur.
Bilmiyorum.
Vallahi
Oyun hala yüklenmedi. Nasıl bir oyun?
bence çok şey kasıyor. Ne bileyim, sonra yüklenir. Nasıl bir oyun ya bu? Ben şuraya skat koyacağım bunlar.
Kaç kaç vuruyor? Burada yazıyor. 1-1 vuruyor. 2-2 vurdu şimdi.
Hadi vur aslanım. Vur vur vur.
Hiçbir şey anlamadım. Çünkü oyun yüklenmedi. Burada su var.
Başka bir şey yok ki. Neden bu oyun hiç yüklenmiyor? Burada böyle demir gibi su var. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Yüklensene artık, beni sinir etme oyun.
Şuraya bir tane daha koyayım.
Ya bu nasıl oyundur ya? Reset çekeceğim ben.
Niye?
Oyun bozuk. Aa, bir daha da canlanmıyor. Bak yeni canlandım da. Yine oyun yüklenmedi. Ya oyun neden yüklenmiyor ya? Aa, sinirimi bozdun. He, yüklendi. Sonunda.
Sen de yüklendi mi?
Evet, çok azıcık ama.
Bu ne ya?
Aa, bende full yüklendi. Seninki de yüklenmeyecek şimdi.
Grafiklerimi kapatıp açsam. Şöyle şöyle. Grafikleri azalt, çoğalt. Hiçbir şey olmuyor.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Boss geldi, biz öleceğiz gibi.
Nerede?
180 can ya.
Ha. Sniper'lar iyi mi?
Sniper.
Aha, yüklendi oyun.
Sniper'lar iyi. Aa, yüklendi mi sende de?
Evet, çok az kaldı.
Sen Fragger koymaya devam et. Bak şu Fragger'ı sil, sil bunu.
Neden?
Şuraya koy. Burada daha iyi vurur.
İyi tamam hadi.
Şunu da sil. Bunu da sil.
Bunu da basayım.
Bunu da buraya koy. Onu da buraya koy. Sil onu.
Yok.
Onu sil.
İyi tamam hadi.
Buraya koy onu da. Buraya.
Nereye? Ha. Şöyle ortaya koyayım da o tarafta görsün.
Aferin benim Fragger'ıma. Aferin koçum benim. Alacağız gibi ya.
Yok. Bayağı canavar bunun.
Her yeri skat mı yapsak? He?
Hayır ya.
Şuraya skat koyacağım ben. Çekil oradan. Şuraya koydum. Bir tane daha koyayım buraya. Şuraya. Şimdi onları upgrade basacağım. Tamam, alırsınız. Vurun vurun. Aldık aldık ya. Gayet aldık gibi. Aldık. Oh yeah. Sonunda aldık.
Bu hit de vuramıyor hiç kimse buna. Nereden? Aa, vuruyor. Bunlar ölmüyor ya. Tamam. Dur. Gelmemiş daha bu ses arkadaşlar. Oo, gözlük taktı.
Geldi geldi. Tamam, şimdi geldi.
Şundan koyalım.
Mikrofon hasar gördü galiba. Ben de bilmiyorum ki neden sesim kısıldığını. Hadi vurun vurun vurun.
Sniper'lar çok vuruyor ama öleceğiz mi ya? Daha çok squad koysam mı? Ben koyacağım. Riske gireceğiz. Yoksa koymam lazım, yoksa ölürüm.
Şurada bir tane koyayım mı?
Sen koy koy koy. Koyalım squad. İşe yarıyor.
Öldü.
O tamam, iyi. Ben 3 tane squad koydum. 4 tane koydum. 200 basacağım şimdi. Alacağız gibi ama 3 tane boss'u nasıl alacağız ki biz? Ya çok zor. Yok, öldük öldük ya.
Nereden biliyorsun ki?
Belki ölürüz, baksana. Sadece sniper'lar vuruyor şu ana kadar.
Yo, öldü. 60 yanı kaldı. Evet, öldü şu an.
Ay. <gasps> 1600 boss gelecek diyor. 380 para verdi ama.
İyi. Bayağı iyi.
Öleceğiz. Ama öleceğiz. 15. wave. Geliyor. Gelme, ben seni durduracağım burada. Bunun içinden boss çıkıyor. Gelmeyin kardeşim ya. Aa.
Bir şey olmaz.
Ama yok ya canavar çıkarsa içinden. Boss çıkarsa.
Şuna basayım mı? Kaç kaç vuruyor? 4-4 vuruyor. Oo, bayağı iyi.
Benimkiler SWAT oldu. <laughs> Özel hareket.
Hani?
<laughs> Gözlüklere bak. <laughs> Sniper'lara ben özellik basacağım.
Şunu da basayım da. Oo, ne oluyor ya? 3 tane boss oldu.
Ben sniper'a 900 bastım. 10-10 vuracak.
Bu böyle olmaz ya.
Ya ben sana ne dedim? Onların içinden boss çıkıyor demiştim.
Sen nereden biliyorsun ki?
Bir kere ben bu oyunu oynamıştım. Ya of ya. Öldük ya. Sniper'lar ya alacak ya alamayacak. Öleceğiz.
Bunun da 130 canı vardı.
Öldük ya, öldük. Daha ta buraya kadar alanı var. Birazcık daha vurun. Tamam. Tam bunu aldık da diğerini alamayacağız. Tam 100 canı var.
Bunu sen niye sildin ki buradaki bir tane sniper'ı?
Onu sildim. Bir tanesine 10 10 vurma bastım. 4 level yaptım. Çünkü 10 vuruyordu. <gasps> Sana bir şey Değil mi ben? Net öldük biz.
Bu 7 canla gidiyor.
Hayır. 12. Öldük mü? Ya ölmeyelim ya. Ben sana bir şey diyeyim mi? Her yeri scout yapmamız lazım. Scout çok işe yarıyor.
Param yok.
Ölüyoruz. Allah'ım.
2 canı var bu boss'un. Ölmedik galiba ya.
Ha, benimkiler oraya gelmiyor.
Hakikaten 60 canlı bir şey geliyor.
1600. Ölüyoruz, biz de ölüyoruz. Bunun 76 canı var da 60 var. Ben sana scout koy, scout koy. Koy bir tane daha koy.
Hayır, 28 olacak. Onlar gidecek. Aha öldük galiba. Yok. Bunu aldı. Hayır.
Vurun.
Hayır.
4 can. Hayır bunu al.
Ya geçiyorlar.
Hayır.
Ya.
Öldük.
Öldük evet. Wave 18.
Evet. Of ya. Çok iyi dayandık ama değil mi?
9 dakika sürmüş.
9 dakika. 9 dakika 999 saniye. Şaka şaka. 9 dakika 9 saniye galiba. Ve en sonunda öldük ya.
Neyse. 50 lira verdim. Çok az.
Şey yarar.
Hiçbir şey alamıyorum bundan. Bunlar gittikçe çoğalıyorlar.
Bir izlettik.
Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun.
Evet. Like atmayı, abone olmayı ve yorumları açmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.